Congratulations to Anadolu. They won very important game. From our side, I'm happy with the efforts what we had all the game. We came back with 2 points, but it's not enough. The quality what we had all during all the game, and it's cost for us to win.
Öncelikle Anadolu Efes'i tebrik ederek başlamak isterim. Önemli bir maçta önemli bir maç kazandılar. Aslında maç boyu efor sarf etmeye devam ettik. 2 sayıya kadar farkı düşürdük. Ama maç içinde yaptığımız hatalar bize aslında maçı kaybetmemize yol açtı.
Coach, during the game you had only two players that went up to 10 points, but in the last moments when the game was tight, everything put on a step back and a step forward, tried to make it, but in the end, Efes showed why it's The double time champions. How for you it's important? How important for you that step up moment for the team besides of the result for the upcoming games?
Of course, we don't plan like this that to lose the game and then to try to come back, to have the point difference. But I'm happy that we were close to the win. And of course, the crucial moments, we need just to have nothing special, just one good stop, one good offense, and we didn't. So this is a problem from our team this season. We had many games like this, but I think we solved this.
Tabii geri dönüşler önemli. Mutsuzluğum aslında maçın sonundaki o pozisyonlar için bir tane ofens ve bir defansla beraber aslında maçı geri getirebilirdik. Ama bizim takımımızda bu sezon içinde özellikle çok fazla oldu. Ama bunu çözeceğiz. No more questions.
Thank you.
Yeah.
We played a very good defense tonight. Only two things, it was a problem. Brazdeikis' performance that he found 4 3-point shot with 80% field goal. I think he's one of the best for his career on the three-point shot. And again, the rebounds, offensive rebounds that we gave them 14 rebounds. But anyway, so we put very good pressure on the ball. So we didn't let them to play easy to their set offense. Second half, they found every time, especially 2-3 basket on the last second, so impossible basket, but okay, they found this year <laughs> every time happened that kind of a things against us. I don't know if it's not our year for lucky, because it's not the first game, second game, third game. Every time on the last seconds, impossible shots the opponents made. But anyway, so it was important, very, very important for us to win this game, because now we are only one victory away from the playoff range, and we beat Zalgiris 2 times this season. Will be maybe very important for the last weeks for the playoff standings.
Çok iyi savunma yaptığımız bir maç oldu bizim adımıza. Gördüğümüz iki problem vardı maç boyunca. Rakip oyuncu Brazdeikis'in kariyer üçlük rekorunu kıracak şekilde yüzdeli oynamasıydı. Çok başarılı bir performans gösterdi. Ayrıca ikinci problem olarak da rakibe verdiğimiz hücum reboundları bizim için önemliydi. Maç boyunca topa iyi baskı yaptık. Set savunmasında rakibimizi durdurmayı başardık. Maçın ikinci yarısında rakibimizin 2-3 adet çok imkansız şutları başarılı şekilde tamamladığını gördük. <laughs> Maalesef bu bize bu sezon başımıza gelen bir şey. Bizim adımıza çok önemli bir galibiyetti. Şu an playoff sıralamasının bir galibiyet aşağısındayız. Ve Žalgiris Kaunas'ı iki maçta da yenerek ikili averajı elde etmiş olduk. Bu galibiyet özellikle son haftalarda bizim için çok kritik olabilir.
Hocam öncelikle kutlarım galibiyet için. Son 9 haftayı check ettiğimde yediğiniz en az sayı yediğiniz maç olduğunu görüyorum bu maçın. Ondan önce de yine aynı şekilde Žalgiris'e karşı Sayı yediğiniz maç oynamıştınız. Bu Žalgiris'e savunmada ters gelen bir takım olduğunuzdan dolayı mı kaynaklanıyor, yoksa bugün diğer haftalara göre daha farklı savunmada daha farklı neler yaptınız?
Şimdi biz kendi açımızdan baktığımız zaman bugün <clears throat> enerjimiz, topa baskı, özellikle agresivitemiz, takım savunmamız çok daha üst düzeydeydi. Ama bir gerçek var ki <coughs> Žalgiris de hani çok iyi bir hücum takımı olduğu söylenemez. Bakıldığı zaman işte geçen hafta oynadığımız Baskonya'daki gibi böyle işte Howard gibi tutulması çok zor böyle dış adamları olmayan bir takım. Ama bu akşam Brazdeikis bizi çok zorladı. Ama şu anda tabii ki baktığımız zaman biz de kendi kendimize öz eleştiri yaptığımız zaman ve zayıf yönlerimize baktığımız zaman savunmadaki zaaflarımızı görüyoruz. Onun için de bunun üzerine ısrarla duruyoruz. Hafta boyunca da bunun üzerinde durduk ve durmaya devam edeceğiz. Hücumda <coughs> bizim bir sıkıntımız olmaz. Yani bir oyuncu durursa diğer oyuncudan skor buluruz. Savunma sıkıntımız vardı. Bir de rebound sıkıntımız var. Çünkü biz yani hızlı oynamayı seven bir takımız ama savunma reboundunu alamıyoruz. Savunma reboundunu alsak çok daha maçları farklı bir şekilde kazanma şansına sahip olacağız. O açıdan da bunu da geliştirirsek o zaman istediğimiz ritmi yakalayacağımızı düşünüyorum.
Coach, congratulations for the win. You came the other day when against Bayern, coming with the three fingers showing the crowd like you are looking for the three-peat, and despite of having the average against in cases like with Valencia, this kind of finals in against rivals like Žalgiris with the dunk of Clyburn and Beaubois having 4 points on the counter-attack shows what the pride of a champion is and what is looking for.
Our situation in the standings is not time to think for the three-peat. We must forget everybody, me, players, club, fans, the three-peat. Just we must focus for every game to try to win, to try to reach the playoffs. This year we had many problems. We lost many games on the last 4 or 5 minutes. So we need to improve <clears throat> our mistakes and try to win the game. Now, I will not show anymore until the playoffs, the three-peat final.
Hocam bugün Singleton
Semih, pardon.
Sorudan başlayacağım. Bir önceki iç saha maçınızda Bayern Münih karşılaşmasında taraftarlara ellerinizle 3. şampiyonluğu gösterdiğinizi gördük. Bugünse çok kritik oyuncuların özellikle son bölümde çok iyi savunma yapıp çok iyi hücum yaptığını gördük. Bunu şampiyonun gururu olarak değerlendirebilir miyiz? Yanıt ise şu şekildeydi. Şu an puan durumunda bulunduğumuz konum bizim için 3-peat, yani arka arkaya 3 şampiyonluğu düşürecek durumda değil. Bizim için bundan sonraki odak noktası oynadığımız her maçı kazanmak ve playoff potasına çıkmak olacak. Bu sezon son 4-5, son bazı maçların son 4-5 dakikasında çok maç kaybettik buradaki yaptığımız hatalarla. Artık ben de taraftarlara 3. şampiyonluğu vurgulayan hareketler yapmayacağım. Bunu hem kulübümüz hem taraftarlarımız hem de oyuncularımız bu şekilde düşünmeli.
Hocam bugün Singleton yoktu. Neden?
Yani taktiksel açıdan bugün Zalgiris'in 4 numarada Ulanovas'ı çok kullandığı için biz de Clyburn'u orada 4 numarada kullandık. Yani bugün Mbaye ve Clyburn'u 4 numarada kullandık. Onun için yoksa Singleton'ın bir problemi yok. İyi de çalışmıştı bu hafta ama taktiksel olarak böyle denk geldi.
Başka soru var mıdır acaba?
Teşekkürler.